Karşılaşmayı Emre Kaan Çalışkan, Salih Burak Demirel ve Faruk Yağlı üçlüsü yönetecek. İlk kırk beş dakika şimdi başladı. Sol kanada Orhan. Oğuz kafayla karşıladı. Ömer. Ömer. Orada iki kişinin arasından çıkma çabası Yusuf'un. Şimdi Furkan topu aldı. Furkan topun üstüne bastı. Kurtardı iki oyuncudan. Furkan topu hala onda. Furkan. Furkan sokuldu içeri. Furkan yerde kaldı. Karar devam. Oğuz. Şimdi atak şansı Arnavutköy Belediyespor'un, uzun gönderilen top Talha'ya doğru. Talha, kaleci Egemen çıkmadı. Talha. Talha karşı karşıya. Talha dokundu. Kaleci Egemen. İkinci pozisyon Ömer Faruk vuruşu. Yine Egemen. Yine Ömer Faruk. Ömer Faruk kaleci Egemen mücadelesi. Adeta etten duvar ördü Yüksel Egemen Yaylı. Bir kez daha Uğur. Nadir. Oğuz vardı yanında, Nadir Çiftçi. Ömer'e doğru gönderilen top. Ömer ayakta kaldı Ömer. Ömer ceza sahası içerisinde dışarı bıraktı. Bir vuruş. Kaleci Oğuz. Oğuz. Aykut. Bir kez daha Talha. Talha aldı sol ayağına, sol ayağına vuruşu. Kaleci Egemen. Furkan'a doğru gönderilen top. Furkan Özyapı. Karşısında İsmail vardı. Bıraktı Serhat'a. Serhat sağ kanatta Ömer var. Ömer kendini gösterdi. Ömer topla buluştu. Ömer vuruşu. Top yandan dışarı çıkıyor. Ömer Gür. Emre. Talha. Atak yönünü değiştirdi. Kafayla indirdi. Bir vuruş kafayla kaleci Egemen. Yine izin vermiyor. Bu kez Hakan Çinemre'ye. Topu bir kez arkadaşlarına kazandırdı. Emre uzaklardan vuruşu, kaleci Egemen. Talha ceza sahasına doğru bir kafa ve top ağlarda gol! Hakan Çinemre doksan artı ikide Arnavutköy Belediyespor'u bir sıfır öne geçiriyor. Egemen Yaylı bu kez çaresiz. Arnavutköy Belediyespor istediğini almaya çok yakın. Yerden pası Emir. Baskıya geldi Emre. Sol kanada doğru ve doksan dakika bitti sevgili spor severler. Emre Çalışkan doksan dakikayı bitiren, maçı bitiren düdüğü çaldı.